Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Bugün okulda neler oldu? <laughs> Ya bu ne? Ben bunu gülmekten nasıl anlatayım? Neyse başlıyorum. Okulda bugün teneffüsteyiz. Anam ne oldu? Bir dakika. Devam edelim. Sonra bir tane çocuk geldi bana çarptı. Ben de aynen şu hareketi yaptım. Bakın. İyi bakın şimdi. Gösteriyorum. Böyle yaptım. Tamam mı? Sonra şöyle görüntümüzü tekrar kapatalım. Neyse sonra çocuk, ben şeyim, az elinin yüzünü yıkamaya götürdük. Çocuk geldi bana nah çekti. Kapıdan nah çekti gitti. Ya sinir oldum. Dövecektim. Ama
Efendim.
neyse. Neyse sonra da ben öğretmene söyledim. Sonra başka neler oldu da hala anlatacaklarım var. Ay bu ne? Çok güzel. Paylaşım oynarken anlatacağım artık. Anam anam. Neyse şimdi bedendeyiz. Tam bedende oyun oynuyorduk. Teneffüs zili çaldı. Sonra da ne oldu? Hemen anlatmaya devam edeceğim. Ay neyse boş verin öyleyim. Bir şey olmaz. Devam et. Ne diyordum ben? Unuttum şimdi. Ne diyordum? Ne diyordum? Ne diyordum? Ne diyordum? Ay. Neyse sonra şöyle yapalım. Ne anlatıyordum? Unuttum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Beden de tam teneffüs çaldı. İlk önce bir top geldi kağıttan. Azra'nın gözünün içine geldi. Yani gözüne geldi. Benim karnıma geldi top.
Top karnıma geldi benim de. Sonra Azra öğretmene söyledi. Öğretmen de onlara kızdı. Ben de kızdım. Neyse böyle işte. Başka ne anlatabilirim bakalım. Arkadaşlar ve bugün okulda yine bedende bugün futbol oynayacaktık. Yarış vardı. Ve tam o sırada maçın olmadığını söylediler erkekler. Sinir olduk hepimiz.
Tabletle oynuyorum.
Sonra da işte sinir olduk. Nasıl yok dedik. Ha ben neyse. Başka var mı anlatabileceğim? Yok. Neyse bir tane de normal oynayalım. Ve videoyu bitirelim. Şu saç daha güzel. Neyse yüklemeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Bir tane de anısız oynayalım. Anam anam anam. Arkadaşlar bu ne? Çok tatlı polis. Ben bu polisten kaçmam. Aha yumurta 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 yumurta. Ne? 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 Görüşürüz, bay bay.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Niye?
Kapattım.